Ta öbür mahalleden eşek geliyor, görüyorsunuz. Evet, konvoya ta gelin elinden başladı. Eşek şu an konvoya takıldı. Evet. Tam gelin oğlan evinden başladı. Gelin almaya eşek de geliyor. Görüyorsunuz. Şu an konvoyu bıraktım, eşeği çekiyorum. <laughs> Evet. Yılın olayı. Eşek de geliyor. Eşeği ürkütmeyin. Bak başlayan şeyimiz. Evet. Yapma gari ya. Şunu yapma ya. Evet, eşek de bahşişini almaya gidiyor. Evet. Mustafa abi, eşeğe de ver bahşişini. Vay spam, spa gidiyor vallahi, spayı kaçırdık.
Bu adam bir şey yapmıyor, bu olur mu ya? Ne edelim Allah'ım ya.
Evet spam, gel bakayım. Spam gel. Bir bak. Yavaş, yavaş abi, yavaş. Yavaş, spa geliyor, yavaş. Spa'ya öncelik, spa'ya öncelik. Abi yavaş. Evet, sıpamız da konvoya katıldı. Görüyorsunuz. Bu olay Kütahya Altıntaş ilçesinde gerçekleşiyor. Sıpamız da konvoya katıldı.
Ay dörde gidiyor abi.
Vallahi bak, ta oğlan evinden başladı. Ta buraya kadar geldi. Vallahi konvoyu bıraktım, eşeği çekiyorum ha.
Harika Hacer abi.
Toki de abi.
Evet, yılın haberi.
Toki de, Toki de.
Bir dakika abi, bir dakika. Bekle, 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 bekle. Abi yürü, abi yürü, yürü, yürü. Eşeği kaçıracağız. Gel. Bas abi, bas, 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 bas.
Otostop.
Vallahi o da geliyor. Hey. Hay maşallah, hay maşallah.
Dikkat et abi. İnecek şimdi.
Nereden buldunuz lan bunu? Ya Adem! Hadi hayırlı olsun, hoş geldiniz. Ben öncü kuvvet geldim bak. Kapıda.
Hoş geldiniz bana.
Hoş bulduk.
Akşama geldi.
Vallahi eşeğimiz ta oğlan evinden geliyor.
Vallahi öyle ya.
Ta hiç bırakmadan kovuyor. Sıpa he. Mücahidin.
Vallahi ta oğlan evinden geliyor.
Orhan abi.
Hoş geldin. Hoş geldin, sefa geldin.
Kendimiz çıkarmadı.